Merhaba, bugün kaplama türlerinden biri olan Inley'i size anlatacağız.
Inley, Onley bir diğer adıyla porselen dolgu. E, aradaki farkları, boyutları, e, hastanın aldığımız ölçüyü şu an modelini hazırlıyoruz. Modelimiz kurudu. Şimdi mum modelaj aşamasına geçiyoruz. Kalıba aldığımız inlay onlay'imizi dokuz yüz elli derece fırına koyacağız. Daha sonra presleyeceğiz. Yaklaşık yirmi dakika boyunca preslediğimiz inlay ve onlay dolgular kullanıma hazırdır. Inlay ve onlay dolgular diğer dolgulara göre daha estetik bir görünüme sahiptir. Zamanla renk değişimi yapmazlar.